Evet arkadaşlar, şu an Atatürk Çöp adlı bir tane kanal var. Bunu banlayın. Buradan ona bildiriniz. Nefret söylemi ve kötü amaçlı içerik. Sürekli bizim Türk'ümüze saygısızlık ediyor yazın. Bizim Türkiye'ye saygısızlık ediyor yazın. Ye. Dur, yanlış oldu. Dur, yanlış oldu. Ve Atatürk saygısızlık ediyor yazın. Diyor. Bunu yazın ve bildirin arkadaşlar. Tamam. İşte böyle adam olursa şu banlayabilirsiniz bu kanalı. Abone de olmayın. Çünkü kendi videosu ve kanalı bok gibi.